Arkadaşlar merhaba. Lezzet Durakları serimizin ikinci durağı Antep. Hoş geldiniz. Bugün de annelerimizle Antep'i gezeceğiz. Yine bayağı bir yedireceğiz onları. Zafiyet geçirttireceğiz onlara. Güzel bir Antep turu sizleri bekliyor. İyi seyirler diliyorum şimdiden.
İyi seyirler.
Anne. Ece. Çok mu güzel? On parmak girdik. Ben Kaymağı nasıl? Ece çikolatacı ama. Hadi bakalım, senin yorumların burada çok önemli. Sen Luvak kahvesi bile içmiş biri olarak. O nasıl yüz ya?
Benim için çok tatlı bir kahve.
Çok tatlı bir kahve. Anne sen bir iç bakayım hadi. Sizin için nasıldı kahve?
Çok güzel. Çok beğendim. Biraz şekerli.
Çok güzel bir aroması var bence. Değişik, güzel.
He, ama şekerli öyle mi?
Hmm, damla sakızlı,
Şekerli, evet.
Ama şekerli.
şekerli. Şekersiz içenlere şey gelebilir. Benim için güzel.
Yani Ece zaten suratından belli etti.
Beğenmedim.
<laughs>
Çok şekerli, çok tatlı.
Şekerli çok.
Ama bu ortamı.
Ortam çok güzel ama.
Evet.
Burası çok güzel, evet.
Evet, çok sevdik.
Şimdi gezeceğiz burayı. Konağın içini gezeceğiz.
Hadi.
Evet abicim, seni tanıyalım.
Benim ismim Zeynel Tahtacı, buranın sahibiyim.
Memnun olduk.
Dedemden, babamdan miras burası. Buranın tarihi yüz yirmi beş yıllık bir tarihi var, geçmişi var. Tescilli sit alanıdır burası. Burada rahmetli ninem köfte yoğururdu. Çocuklar burada, büyükler. Burada bir toplanma yeri gibiydi burası.
Çok güzel. Keyifli zamanlarınız geçmiştir burada.
Çok güzel zamanlarımız geçti. Girişte karşımıza bir lavabo çıkar. Yapılırken
Onu da oyup yapmışlar.
oyularak yapılmıştır.
Hmm, çok iyi.
Buradaki tavan kesme ağaçtır. Başka yerde hemen hemen ben hiç görmedim. Belki vardır ama ben görmedim. Gelin odası.
Hı hı.
Yani rengini de vereyim buraya. Gelin geldi buraya. Ta o tarihten beri aynı renkte de şey yaptık. Dolaplar hep böyle, her taraf böyledir.
Keşke boyamasaydın.
Evet, burada mesela bu şeyler böyledir. Mesela
He, kapatılıp ışık girmesin diye.
kapatılır bunlar. Perde yok.
Evde.
Perdeye gerek yok.
Evet.
Ay gerçekten.
Abilerimiz burada çıtır çıtır yapıyor. Selamünaleyküm. Geliyorum abi. Çıtır çıtır yapıyorlar lahmacunları. Hoş bulduk. Abiler tekrar kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun, hoş geldiniz.
Mis gibi kokmuş burası.
Böyle, böyle güzel katmerle çıkartıyoruz.
Oo, bakalım abi burada. Mis gibi.
Evet.
Eline koluna sağlık abi, maşallah.
Şöylece nane gibi kızarmış bir şekilde yiyenlere, gelen misafirlerimize hoş geldiniz, yiyenlere afiyet olsun diyoruz.
Sunuyorsunuz. Elinize sağlık. <laughs> Maşallah. Biz geçiyoruz masaya, bakalım tadalım nasılmış. Hadi eyvallah abiler.
Afiyet olsun hocam.
Evet arkadaşlar, çıtırdayız. Şimdi lahmacun yemeye geldik. Antep lahmacun. Evet, çok güzel görünüyor.
Bilmiyoruz kardeş payı.
Ben şimdi ilk önce sade yerim lahmacunu. Bir bakacağım şu tada.
Ay evet. Ma Aha limonlar da buldum.
Şöyle sade sade nasıldır?
Sen de yersin.
Güzel bir lahmacun. Benim Ataşehir'deki yerim var. Şimdi ismini vermeyeceğim. Orayla çok benziyor. Güzel bir lahmacun. Tuz nerede? Nasıl?
Ha burada.
Bu bana neyi hatırlattı Selimcan biliyor musun?
Yağlı kara da mı çok güzel?
Küçükken annem kuzinenin içine babam et yapardı. Maşanın üstüne koyar. Aynı o tadı aldım.
Yağlı kara. Çok güzel değil mi?
Çok güzel köz tadı, pis tadı var.
Küşlemeden de bir ısırık alır mısınız?
Aldım ben.
Nasıldı?
Çok güzel. Tabağım dolu.
Lezzetli. Bu da lezzetli.
Kafayı koymuş nereye yiyeceğim?
Aynen. O pidelere sen kafayı taktın.
Iıı.
Evet, Halil Usta'dan çıktık. Vallahi ağzımda lezzet kaldı. Ne diyorsun?
Evet, çok güzeldi.
Çok güzeldi. Eti çok güzeldi.
Bence burası almalı.
Yağı karası çok güzeldi. Yani gelin buraya. Buraya gelin. Hemen burada da otoparkı var. Şöyle hop diye giriyorsunuz. Lezzetliydi gerçekten yediğimiz her şey. Et de güzeldi.
Buraya gelinmesi lazım.
Kesinlikle gelinsin buraya yani.
Et çok güzeldi.
Evet.
Kokusuz, lezzetli.
Özellikle biz yağlı karayla küşlemeye çok sevdik.
Ben her eti yemem. Bunu çok beğendim.
Evet, ben benim size önerim küşleme, evet güzel ama yağlı kara yiyin. O yağ çok güzel bir tat bırakıyor ete. Yağlı kara kesinlikle yiyin. Bay bay. Bay.
Şu şeyle ayranı bir alırsanız.
Hemen.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi.
Ekmek biber geliyor efendim.
Ay çok iyi. Çak.
Sağ olun.
Hemen gönderelim efendim.
Lütfen.
Kül bastı. Şu özel et.
Bu mu özel et? He, az önce tam tersini söyledim.
Evet. Ha öyle mi dedim? Şunu bir, şunu şu, tam şu gözüme geldi. Bir ona tuz dök bakayım.
Akşam çayın yanında pide koyarım size acıkırsanız.
Olur.
<laughs>
Şöyle alayım da üzerine yağ dökmeyeyim.
Yemek etimizi yiyelim şöyle.
Çok iyi. Kül bastı çok güzel. O nasıl?
Yumuşacık.
Güzelmiş.
Bu kül bastı olan.
Evet. Şunu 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 bir şunu bir yer misiniz?
Bu hangi bu?
Tuz dökseydim mi?
Kül bastı. Döktüm ben ona tuz.
Ha.
Nasıl? Harika değil mi?
Özel et.
Abi et.
Ne değişik yapıyorlar bunu böyle.
Evet, gerçekten yumuşacık, çok güzel.
Hem kalın böyle uzun uzun.
Çok güzel.
Nasıl pişiriyorlar onu?
Harbi yumuşacık, müthiş yani.
Hmm, harika. Bayıldık. Güzel.
Hoş geldiniz abi. Burası e, dört yüz yıllık bir işletme abi. Son yüz senesini baklava olarak geçirmiş. Ondan önceki senelerde farklı işme, işletmeler şey yapmış abi, devam ettirmiş. Onun harici burası dünyanın en eski baklavacı dükkanı abi. O şekilde söyleyeyim.
Maşallah.
Yani herkes buradan çıkmış gitmiş.
Öyle diyorlar. Biz de şimdi tadacağız.
Aynen.
Teşekkür ederim aktarımın için.
Rica ederim abi.
Buradan ilk önce şu klasiğini bir tadayım bakalım nasıl oluyor.
Nasıl dörde böleceğiz? Bölemeyeceğiz.
Şunu bir şöyle yapacağım. Tamam mı? Bunu böyle atacağım. Bela. Çok iyi. Gel buraya. Bence iyi. Çok güzel.
Ama çekerken nasıl?
Oo. Anne kapat ye. Çok güzel. İşte evet arkadaşlar.
Antep vlogumuzu tamamladık.
Abi lezzet turumuzu tamamladık.
Vlogumuzu değil, turumuzu tamamladık. Dolayısıyla vlogumuzu da tamamlamış bulunuyoruz.
Çok lezzetliydi.
Son gittiğimiz iki etçi aşırı güzeldi.
Son değil ki dün akşam da çekmediğim bir yerde öylesine bir et yedim.
Onun eti benlik değildi, o biraz kokuyordu.
Acıkmıştım. Bence o da çok güzeldi. Her yer çok güzel ve çok ucuz bu arada. Gerçekten.
Annelerimizi de çevir onlar.
Aa, el sallıyorlar da biz önü çekiyoruz.
Aa, biz çekmediniz.
Nasıldı? Antep nasıldı?
Harikaydı. Bol yemekler, harika tatlar.
İyi bakalım. Hadi kapatıyoruz o zaman. Bay bay.
Bye bye.